Özellikle bizim biyoritmi dengede tutmayla alakalı söylemimiz son zamanlarda psikiyatrinin çok önemli, can alıcı bir noktası haline geldi. Biyoritmimizi eğer uykumuzu, yememizi, içmemizi ve fiziksel aktivitemizi dengede tutarsak psikolojik ritmimizi de dengede tutmamız o kadar kolay olur. Kış aylarında daha çok yemek yiyip, kış aylarında daha çok uyuyup kilo alan insanlar, özellikle beslenme alışkanlığını değiştiren insanlar vücut metabolizmasının da değişmesiyle birlikte hele bir de yatkınlığı varsa böyle bir çökkün ruh haline, o zaman çok daha fazla deprese olabiliyorlar. Buna dikkat etmek gerekiyor.
Tam bu noktada ben Serkan Bey'e dönmek istiyorum. Sizde de kendiniz hissediyor musunuz gerçekten mevsimsel değişikliklerin üzerinizde etkisi?
Etkileniyor musunuz kıştan?
Yani ya da böyle kapalı havalarda işte sabah pencereyi açtınız, şöyle perdeleri çektiniz. Oh ne güzel yağmurlu hava, bugün hava kopacak. Ben bir çifte telli çalayım. Böyle <laughs> yani hiç mi ilgilenmiyorsunuz bu durumla? Yoksa hakikaten <laughs> yani mesela diyorum her defasında o mevsimsel değişikliklere bağlı olarak o enstrümanınızı kullanma biçiminiz de değişiyor mu?
Çifte telli çalmıyoruz genelde de. <laughs> Evet. Şimdi biz tabii program öncesinde hocamla bu konu üzerinde biraz konuştuk da çok yaygın görünen bu mevsimsel geçişlerde duygu bozukluğu zaten sanatçı kesiminde çok yoğun, böyle birbirleriyle sohbet ederler, uzman yardımı alırlar. Yani benim de hayatımda çok çok önemli değişiklikler oluyor bu geçişlerle beraber.
Ne gibi mesela?
Nasıl değişti?
Yani duygu bozukluğu yaşadığımı çok net söyleyebilirim. Bu geçişle beraber birçok hareketimin, enstrümanımla olan iletişimimin, çevremle olan bağlantımın farklılaştığını hissediyorum örneğin. Zaten özellikle bahar mevsiminde çok yaşadığım, yoğun yaşadığım bir durum bu. Ama kış mevsimini biraz daha fazla seviyorum. Onun nedenini bilemiyorum. Soğuk hava hep tercihimdir. Kapalı hava da tercihimdir hocam. Çok ilginçtir.
Sanatçıyı sanki besliyormuş gibi değil mi? Biraz böyle hafif hüzün.
Besleyen tarafı var tabii ki. Ben mesela aşırı sıcak ve çok fazla gün ışığı yaşamaktan hoşlandığımı söyleyemem. Tam tersi olan bir durum beni mutlu
Geceler.
Daha üretken mi?
Çok var sanatçılarda bu.
ediyor mesela.
Acaba neden hocam bu?
Evet var.
Niye?
Şimdi kişilerin biyoritmi bu tür duygulanımsal şeyler üzerine çok etkili. Yani bazı insanlar hakikaten geceyi severler. Yani daha sessiz, kendilerine ait bir zaman, işte iç dünyasıyla daha baş başa kalabilme imkanı veriyor. Özellikle hani biraz evvel sanatçılardan bahsettik aslında. Sanat ve sanatçı olmak, sanatla ilgilenmek her insanın doğasında kısmen olan bir şeydir. Bu yani şuna benzer. Yani bir konuda yeteneğiniz vardır, kendinizi tatmin edecek kadar yeteneğiniz vardır ya da çok acayip yeteneklisinizdir. O konuyla alakalı yaptığınız her şey şaheser haline dönüşür. Yani 0'dan 10'a kadar puan versek aslında herkesin 1-2 puanlık, 3 puanlık sanat ve sanata dair ince şeylere dair duygulanımsal bir özelliği vardır. Yani ya bir şarkıyı dinlemekten ya bir güzel resme bakmaktan haz almak da aslında bir sanat Ruhudur.
Muhakkak.
Yani sıfır böyle hani hiçbir şey yok diyeceğimiz insanların sayısı zannediyorum sıfıra çok yakındır.
Aynen.
Dolayısıyla hani o sıfırdan 10'a kadar puanladığımızda yüksek puan alan insanlar kendi iç dünyalarındaki o titreşimleri belki onlarla daha çok baş başa kalabilmek için bunu istiyorlar. Gündüzün koşuşturması, işte yazın veya işte sıcak havaların işte herkesin cıvıl cıvıl olduğu anlarda kendilerini...
Ki bu yaz çok zor geçti ama hocam, yani hani değil mi? Sokakta ben yürüyemez hale geliyordum. Yani bu yaz inanılmaz bir nem vardı.
Evet. Yani işte bu dönem dönem bu tür şeyler yaşanabiliyor. Biz geneli konuştuğumuzda hani herkesin her yerde cıvıl cıvıl olduğu zamanlarda özellikle duygu durumu sanata daha yatkın, puanı yüksek olan insanlar için onlarla baş başa kalabilmeyi birazcık zorlaştırıyor. Ya onun için belki de Serkan Bey bu anlamda daha böyle içine kapanık olmayı seviyor. Belki daha işte kendine ait zaman dilimlerinde kendi enstrümanıyla belki dertleşmeyi, kendi enstrümanına dair bir takım açılımları ya da ruhundaki o titreşimleri herkese duyurabilecek notalara dökmeyi ya da onları günlük yaşamda aktarabilecek hale dönüştürmeyi isteyebilir. Herkesin ruhunda bir titreşim, bir duygulanımın yansıması vardır ama onu işte bir enstrümanla ya da bir işte sanat dalıyla hayata dönüştürmek için belki hiç uğraşmadığı için, belki yeteneğini çok fazla olmadığını düşündüğü için ya da hakikaten çok da yetenekli olmadığı için bunu dönüştüremeyebilir. İçinde bir yetenek olan, içinde bir titreşimi hisseden kişi onunla daha çok zaman geçirmek ister.
Hocam kadınlarda mı daha yoğunlukla izleniyor bu yoksa erkeklerde mi? Bu mevsimsel dönüşümleri kim daha yoğun yaşıyor?
Şimdi psikiyatrik şeylerde, araştırmalarda aslında kadınların psikiyatrik sorunları biraz daha fazla yaşadıklarına dair bir sonuç çıkıyor. Şöyle çıkıyor aslında. Hani mevsim dönümleri dediğimiz zamanlar yılda işte 4 tane mevsim yaşıyoruz ve o 4 mevsimi bir yıl içerisinde dönüşümlü olarak yaşıyoruz. Şimdi kadınların kendi biyoritimleri erkeklerinkinden çok çok farklı. Yani her ay yaşanılan bir döngü var kadınların ruh dünyasını da etkileyen. Bir adet dönemi içerisinde hormonların değişmesiyle birlikte vücudun şekli, fizyolojisi, fizyonomisi, görünümünden tutun da işte kilosuna varıncaya kadar her şey o kadar çok değişiyor ki bu değişim içerisinde onunla eş zamanlı titreşen başka türlü faktörler de ortaya çıktığında kadınlar dışarıya daha çok yansıtır hale geliyorlar. Ve belki erkekler biraz daha hani erkek oldukları için duygulanımlarındaki bu oynamaları kabul etmek <laughs> istemedikleri için belki
Onlar da agresif olabiliyorlar.
Erkek adamın duyguları oynamaz şeyiyle değil mi?
itiraf evet, oynamaz, evet, delikanlı adamın duyguları oynamaz tarzında olduğu için.
<laughs>
Ama biz psikiyatrist olarak günlük pratiğimizde psikiyatrik sorunlarla mücadele etme konusunda kadınların daha çok yardım aldığını görüyoruz. En net verimiz bu. Erkeklerle kadınlar arasındaki hani işte dışa yansıma itibariyle duygularını daha çok kontrol etmek zorunda olan, hani erkekler için hani Bir toplumsal ya da mahalle baskısı da olan duygulanımın dışarıya yansıtılmasıyla alakalı biraz daha muhafazakar davrandıkları için erkekler daha az yardım alıyorlar ama erkekler de bence en az kadınlar kadar duygu durumları itibariyle mevsimden, günlük yaşamdaki yaşam olaylarından etkileniyorlar.